İmam Musa Kazım'ın neslindendir ve seyitlik makamındadır. Peygamber evlatları Emeviler ve Abbasilerden gördüğü zulümlerden dolayı daha kuzeye doğru göç ederek bölgedeki Türkmen, Kürt, Fars gibi farklı etnik gruplar ve kültürleriyle karışıp kaynaşmışlardı. İşte Hacı Bektaş-ı Veli Horasan'ın Nişabur kentinde bin iki yüz dokuz yılında dünyaya gelmişti. İlk öğrenimini Türkistan Piri Hoca Ahmet Yesevi'nin halifesi olan Lokman Perende'den almıştı. Lokman Perende Bektaş'a henüz vereceği dersin konusuna girerken Bektaş bütün konunun tamamını hocasına anlatınca Lokman Perende kendi kendine bu çocuk tekin değil, bunda birçok hikmet olacağını daha ilk günlerde keşfeder. Bir gün Lokman Perende okula geldiğinde görür ki bir nurani er Bektaş'ın sağında, diğer biri de solunda oturmuşlar. Bektaş'a Kur'an okutuyorlar. Okulun içi de nur ile ışıklanmış. Lokman Perende yakına gelince o gördüğü iki er ansızın ortadan kaybolurlar. Lokman Perende sorar: Bektaş, yanında oturan erler kimlerdi? Söyle biz de bilelim. Bektaş, hocam, sağımda oturan iki cihan güneşi Ceddim Muhammed Mustafa, solumda oturan inanıp iman edenlerin emiri Ali el Mürteza'dır. Biri bana zahiri bilgileri öğretiyor, biri de bana batini bilgileri öğretiyor. Bunu duyan Lokman Perende çok sevinip babası Seyit İbrahim Sani'ye anlattı. İbrahim Sani de bu duruma sonsuz memnun oldu. Biraz zaman geçtikten sonra o sıralarda daha on iki yaşında olan Bektaş ailesiyle birlikte Nişabur'dan ayrılmak zorunda kaldı. Çünkü kent bin iki yüz yirmi bir yılının Nisan ayının ikinci haftasında Moğol ordusu tarafından kuşatıldı. Moğolların eline geçen Nişabur şehrinin sonu Merv'den daha acıklı oldu. Şehir yerle bir edildi ve gizlenerek sağ kalanları da imha etmek için bir Moğol komutanı dört yüz Tacik ile harabeler arasına bırakıldı. Elbette Hacı Bektaş ve ailesi yerle bir edilmiş, tarla gibi sürülmüş Nişabur'a bir daha geri gelmiş olmaları düşünülemezdi. Kalenderi, Haydari ve Sünni ulema da dahil Moğolların önünden kaçan çok sayıda Horasanlı göçmenler gelerek Kuhistan bölgesindeki Nizari İsmaili kalelerine sığındılar. Hacı Bektaş'ın daha sonra bin iki yüz yirmi üç yılı sonunda Alamut tarafından Kuhistan yöneticisi olarak atanan yeni İmam Şemseddin Tebrizi ile kurduğu bağ yaşamlarının son dönemlerine kadar sürecekti. Genç Hacı Bektaş, Alamut Nizari Medresesi ve kitaplığında tüm dailerin okuduğu Kur'an ve hadislerin batini yorumlarıyla birlikte İmam Cafer'e atfedilen risaleler ve onun batini yorumcularının yapıtlarından olan Ümmül Kitap, Mansur el-Yamani'nin Risalet el-Alim vel Gulam gibi kitapları okuyarak batini ilmini daha da ileri seviyeye taşıdı. Makalat kitabında da bu kitaplardan yansımaları rahatlıkla görebiliriz. Arkadaşlar, batın ilmi batıl ile karıştırılmamalıdır. Allah'ın doksan dokuz isminden biri El-Batın'dır.
Kur'an'da Zümer suresi yirmi üçüncü ayette Allah sözün en güzelini birbirine benzer iç içe anlamlar içeren mesani, batıni anlamları olan bir kitap halinde indirmiştir. Bu ayetten de anlayabiliriz ki Kur'an'da zahiri yani görüldüğü manada olan ayetler olduğu gibi bir de batın ilmiyle anlaşılabilen ayetler de bulunmaktadır. Diğer bir açıklamam gereken konu Hacı Bektaş'ın Alamut Nizari Medresesi'nde eğitim alması. Döneminde Hasan Sabbah'ı din düşmanı, uyuşturucu cenneti yaratmış bir sapkın göstererek ona saldırmaları ve kurduğu devleti ortadan kaldırmak istemeleri, onun birey olarak kişiliğine değil, inançsal, siyasal, bilimsel ve felsefi alanlarda özgür düşünceyi, insanseverlik ve eşitliği savunan öğretilerinin yayılmasını önlemeye yönelikti. Onun düşünsel öğretileri ve eşitlikçi, bölüşümcü ve dünya mülkünü ortaklaşa kullanma gibi siyasal anlayışı, Bağdat Abbasi halifesi ve Selçuklu sultanlarının iktidar çıkarlarına tamamıyla aykırıydı. İsmaili fedaileri, Moğollar, Selçuklular, Araplar ve Haçlıların yalnızca iktidarlarını arttırmak için zulüm ve kırım yapan baskıcı yöneticilerine, kendi inançlarına savaş açıp yok sayan ve çevreye kin ve düşmanlık saçmayı sürdürenlere suikastlar düzenlediler. Marco Polo, Alamut'un yıkılışından on altı yıl sonra bin iki yüz yetmiş üçte bölgeye gelmiş ve gözüyle görmediği halde uyuşturucu cenneti gibi çirkin iftiralar kaleme alarak karalamış ve bu günümüze kadar devam etmiştir. Hasan Sabbah ve Batınilik hakkında daha detaylı video çekebilirim. Konuya dönersek Hacı Bektaş-ı Veli, Nizari İsmaili kalelerinden ayrıldıktan sonra önce Hindistan'a gitti. Bu bilgi vilayetnamedeki Güvenç Abdal söylencesinden anlaşılmaktadır. Söylencede Hacı Bektaş Veli, Güvenç Abdal'ı Delhi'deki kuyumcu müridinden bin altın adağı almaya göndermiştir. Hacı Bektaş Veli daha sonra Azerbaycan'ın Hoy kentine geldi. Bir süre burada kaldı. Sonrasında Kerbela ve Necef'e giderek Hazreti Ali, İmam Hüseyin ve diğer Kerbela şehitlerinin mezarını ziyaret etti. Oradan da Mekke'ye vardı ve Medine, Şam, Halep, Urfa ve Antep üzerinden Elbistan'a geldi. Burada bir süre kaldıktan sonra Sivas'a gelerek Baba İlyas Horasani ile görüştüler. Hacı Bektaş-ı Veli'nin kardeşi Menteş, Babai direnişi esnasında şehit düştü. Sonrasında Hacı Bektaş-ı Veli bir Çepni köyü olan ve şu an Hacı Bektaş ilçesi olarak bilinen Suluca Karahöyük'e yerleşti. Burada Kadıncık Ana'nın evine misafir oldu ve sığırlarını güttü. Bir müddet sonra yakınlarda dergahını kurdu. Hacı Bektaş Veli bir gün Suluca Karahöyük'ün doğu tarafına seyrana çıkmıştı. Birisi kerpiç yapmak için balçık karmadaydı. Hacı Bektaş da gelip ayaklarıyla balçığı yoğurmaya başladı. O adam balçığı ayaklamak kolay dedi. Erlik ona derler ki şu kayanın üstüne çık da onu ayaklarınla yoğur. Ayaklarının, dizlerinin izleri o kayada kalsın. Bunu yap da sana candan gönülden muhip olalım. Hünkâr bu sözü duyunca hemen o kayanın üstüne çıktı.
Dizleriyle, ayaklarıyla kayayı yoğurmaya koyuldu. Kaya hamur gibi yumuşamıştı. Hünkârın dizlerinin, ayaklarının izleri kaldı o kayada. Adam köye koştu, olayı köylülere haber verdi. Köylüyle beraber kendisi de hünkârın ayaklarına kapandı. Hepsi de hayır duasını aldılar. O kaya hala orada durur. Hamur kaya diye anılır. Hacı Bektaş Veli'nin ünü her yana yayılmıştı. Her taraftan erenler onu görmeye geliyorlardı. Akşehir'de bir er vardı. Adına Seyyid Mahmud Hayrani derlerdi. Bu er aslana binip yılanı kamçı yaparak üç yüz yola çıkar. Hünkâr o gelen kimse dedi canlıya binmiş gelir. Cansıza binelim. Kızılca Halvet yakınında bir kızıl kaya vardı. Bir dam duvarı kadar büyüktü. Hemen o kayanın üstüne bindi. Ey kaya dedi.
Tanjiro Komado, hoş geldiniz.
Allah'ın izniyle o gelen erenlerden yana yürü. Kaya duvarı Seyyid Mahmud Hayrani'ye doğru yürümeye başladı. Öte yandan Seyyid Mahmud Hayrani de bir de baktı ki hünkâr cansız bir kayaya binmiş yürütüp geliyor. Er nazarında küstahlık, edepsizlik etmişiz deyip aslandan indi. Yılanı Hünkâr da kayaya dur dedi. Kaya durdu. Seyit Mahmud'la dervişler hünkârın eline ayağına düştüler. Himmet aldılar. O tekke kayanın dibinde oturdular. Tam bir hafta sohbet ettiler, semah ettiler. on dördüncü yüzyılda yaşamış Alevi Bektaşi erenlerinden olan Abdal Musa Sultan bir deyişinde bu yaşanan olayı konu alır.
Dein Feierabend muss sich nicht wie eine Herausforderung anfühlen. Denn zu Hause wartet dein schönster Moment mit HelloFresh. Mit einfachen Rezepten für richtig leckere Abendessen. So wird die wichtigste Zeit dein
Bu ne ya? Reklam, reklam, reklam.
Horasan'dan Rum'a zuhur eyleyen Pirim Hacı Bektaş-ı Veli değil mi? Binip cansız duvarları yürüten Pirim Hacı Bektaş-ı Veli değil mi? doksan altı bin Horasan pirleri, elli yedi bin de Rum erenleri, cümlesinin serfirazı, serveri, Pirim Hacı Bektaş-ı Veli değil mi? Hacı Bektaş Veli dergahı herkese ve hangi din ve inanca mensup olursa olsun her insana açıktı. Öyle ki bölgedeki Hristiyanlar bile Hacı Bektaş Veli'ye büyük bir sevgi ve hürmet duymuş ve Aziz Haralambos adıyla anmışlardı. Aziz Haralambos milattan sonra seksen dokuzda doğmuş büyük Hristiyan bir evliyanın ismiydi. Hünkârın Horasan'dan kalkıp ziyaretine gelen Kalenderi ve Haydari konukları da vardı. Her yıl düzenli olarak dergaha gelip kurbanlarını keserek cem cemaate katılan ve lokma yiyen Hristiyan köylülerinden müritleri de. Kentli Hristiyanlar ve manastır keşişleri gizli gizli haberleşerek duasıyla birlikte yardımlarını da alıyorlardı. Çünkü hünkârın Hristiyanlara yaklaşımı insancıldı. Tüm insanlara karşı eşitlik ve sevgi yüklüdür. O İsa'yı da Muhammed'den aşağı görmemektedir.
Hacı Bektaş, Hristiyanlarla ilişkilerinde büyükleriyle oturup sohbet etmiş, akıllılarına danışmış, düşünce alışverişinde bulunmuş, kendine yararı olmayan, yani çalışıp da kısmetini ele geçiremeyenlerinden, tembellerinden uzaklaşmış. Ama asıl yoksul Hristiyan halkla karşılıklı yardımlaşmalarını sürdürmüştür. Hacı Bektaş Veli sekiz yüz elli sene önce bile kadına büyük değer vermiş, kadını hiçbir zaman ikinci sınıf bir insan olarak görmemiş, kadına cinsiyet olarak bakmamış, insanın diğer yarısı olarak görmüştür. Hacı Bektaş Veli kadının dört duvar arasında kalmaması gerektiğini savunmuş, kadınla erkeğin toplum içinde yan yana mutlu, birbirine kardeş, eş, ana, bacı olduğunu belirtmiştir. Kendisine ikrarla bağlı canlar da bu ulu velinin sözlerinden yüzyıllardır çıkmamışlardır. Kadınları okutunuz diyen Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin bir de söylediği dizelere bakalım. Erkek dişi sorulmaz muhabbetin dilinde. Hakkın yarattığı her şey yerli yerinde. Bizim nazarımızda kadın erkek farkı yok. Noksanlık, eksiklik senin gönlünde. Kalbi insan sevgisiyle dolu olan Hacı Bektaş, incinsen de incitme sözünü yaşamıyla ispatlamıştır. Hacı Bektaş Veli'de Allah aşkı ve sevgisiyle insan sevgisi, hatta hayvan sevgisi en yüksek noktaya ulaşmış, bu sevgi yumağı etrafında toplanan insanlar gönül erliğine ulaşmanın hazzını yaşamıştır. Ayağa kalkarsan hizmet amacıyla kalk. Eğer konuşacaksan hikmet ile konuş. Oturacağın zaman saygıyla otur. Hacı Bektaş Veli bu söz toplumda birlik ve dirliğin sağlanması, gönüllere sevgi yumağının dolması, insanların kardeş gibi yaşaması hususlarını dile getirirken gelin canlar bir olalım mesajını da vermektedir. Bir olalım, diri olalım, iri olalım diyerek gönüllere taht kuran Hacı Bektaş Veli, birleştirici, yapıcı, hoşgörü sahibi, sevgi dolu bir gönül eri, büyük bir mutasavvıf olmuştur. Hacı Bektaş Veli'nin hayatı, ırkçılığın ve ayrımcılığın her türlüsüne karşı bir duruş sergilemiştir. O, kimsenin ya da milliyeti nedeniyle yüceltilemeyeceğini veya küçümsenemeyeceğini öğütlerdi. Gerçek gönül erleri her insanı sevgide ve saygıda eşit görür ve önyargılardan uzak durur. Onun hiçbir milleti ve insanı ayıplamayınız sözü, insanları ırk, millet veya herhangi bir ayrım temelinde yargılamanın nedenli yanlış olduğunu açıkça ifade eder. Bu söz Hacı Bektaş Veli'nin tüm insanları eşit görme anlayışının bir yansımasıdır. Ayrıca helal lokmanın ve kul hakkı yememenin önemini de şu satırlarla dile getirmiştir. Edep erkana bağlıdır, ayağımız başımız, güllerden koku almıştır, toprağımız taşımız.
Soframızda bulunan lokmalar hep helaldir. Yiyenlere nur olur, ekmeğimiz, aşımız. Bir gün ikindi vaktinde Suluca Karahöyük'ün halkı Hırka Dağı'nın üzerinde iki tane ışık görüp Sarı İsmail'e haber verdiler. O da hünkârın huzuruna gelip Erenler Şahı Hırka Dağı'nda iki ışık yanarken görmüşler. Gelip haber verdiler dedi. Hünkâr, evet İsmail'im, onlar gayb erenleridir. Vatanlarından kalkıp bizi görmeye geldiler. Biz de onları karşılayalım dedi. Sarı İsmail'i de yanına alıp Hırka Dağı'na doğru yola koyuldular. O gelen gayb erenleriyle buluşup görüştüler. Hünkâr varlığıyla oturup üç gün üç gece sohbet ettiler. Sonra vedalaşıp gayb erenleri kendi makamlarına, Hünkâr da Sarı İsmail'le birlikte Suluca Karahöyük'e döndüler. Halifeler erenleri görünce ne tez gittiniz ne tez geldiniz dediler. Sarı İsmail, bu nasıl tez gelmektir? Üç gün üç gece erenlerle sohbet ettik. Henüz ayrıldık. Onlar kendi yerlerine, biz de bu tarafa geldik dedi. Halifeler hangi üç gün üç gece? Bu ikindi vakti gittiniz, daha gün kavuşmadan döndünüz dediler. Sarı İsmail bunun hünkârın kerameti olduğunu anlayıp sustu. Hünkâr Hacı Bektaş'ın kerametlerini saymaya kalksak video bitmez. Bundan dolayı şimdi de Safevi Devleti'nin kurucusu Kızılbaş Şah İsmail Hatayi'nin Hacı Bektaş hakkında yazdığı dörtlüklere bakalım. Yağan yağmur için, esen yel için, dergahına varan doğru yol için, Urum'daki Hacı Bektaş Veli için, hata ettim günahımı bağışla. Hatayı biçare kuldur şahına, Hünkâr Hacı Bektaş nazargahına, deli gönül hak ol düş dergahına, er olayım dersen er ile görüş. Anadolu erenlerinden olan Pir Sultan Abdal da o ulu veli için deyişler yazmıştır. Pir Sultanım gerçek veli, erenlerden çekmem eli, on iki imamın yolu, Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Bir de hünkârın günümüze dahi ışık tutan bazı sözlerine bakalım. Her ne ararsan kendinde ara, eline, beline, diline sahip ol. Marifet ehlinin ilk makamı edeptir. İnsanın cemali sözünün güzelliğidir. İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Bizim semahımız oyuncak değil, ilahi bir sırdır. Oturduğun yeri pak et, kazandığın lokmayı hak et. Tanrı'yı özümüzde, özümüzü Tanrı'da bildik. Asalet, duruluk ve doğruluktur. Hazreti Ali'nin nişanlarından birinin mübarek elinin ayasında güzel, yeşil, nurani bir benin olduğunu söylerler. Hacı Bektaş-ı Veli de açıp avucunu gösterir. Erenler onun elindeki latif, nurani beni görünce Hacı Bektaş-ı Veli'nin elini öperek onun velayetine ikna olurlar. Alevilikte Allah, Muhammed ve Ali inancı vardır. Yani uluhiyet, Ve velayet. Bu üç terim tevhid inancı üzerine inşa edilmiştir. Peygamber bu öğretiyi Allah'tan almakta ve veli de peygamberden almaktadır. Nübüvvet, peygamberlik makamı iyiliklerin ve güzelliklerin temsilidir. Nübüvvet makamı Hazreti Peygamber ile sona erdiğine ve başka da peygamber gelmeyeceğine göre iyiliklerin ve güzelliklerin temsilini kim sağlayacaktır? Velayet makamı sağlayacaktır. Kur'an'da bu makam hakkında Yunus suresi altmış iki altmış dört ayetlerinde gözünüzü açın, Allah'ın velileri için hiçbir korku yoktur.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Tasaya da düşmez onlar. Dünya hayatında da ahirette de onlara müjde vardır der. Hazreti Muhammed bir hadisinde bana iman eden ve beni tasdik eden kimse Ali bin Ebu Talib'i veli kabul etsin. Çünkü onun velayeti benim velayetimdir. Benim velayetim ise Allah'ın velayetidir. Hadislerden de anlaşılıyor ki cümle evliyanın başı Şah-ı Merdan Ali'dir. Hünkâr bir gün Sarı vardı. Dedi ki sen benim halifemsin. Bugün perşembe. Ben bugün ahirete göçeceğim. Göçünce kapıyı ört, dışarıya çık. Çile Dağı tarafını gözle. Oradan bir bozatlı gelecek. Yüzüne yeşil nikap vurunacak. Bu zat atını kapıda bırakıp içeriye girecek. Bana Yasin okuyacak. Attan inip selam verince selamını al, onu ağırla. Hülle donundan kefenimi getirir, beni o yıkar. Beni yıkarken su dök, yardım et ona. Ceviz ağacından tabut yapar, beni tabuta kon. Ondan sonra beni gömün. Onunla söyleşmeyin sakın. Dünyanın hali budur. Gelen gider. Sen de hizmet et, sofra yer. Himmet dilersen cömertlikte bulun. Hünkâr böylece vasiyette bulunduktan sonra
Was braucht es, um ein Revolut Girokonto zu eröffnen? Dein Smartphone.
Sarı İsmail ağlamaya koyuldu. Tanrı bana o günü göstermesin dedi. Hünkâr biz ölmeyiz, suret değiştiririz diyerek onu teselli etti. Sonra Tanrı'ya niyazda bulundu. Peygambere salavat getirdi. Kendisi kendisine Yasin okudu. Tanrı'ya can verdi. Sarı İsmail, hünkârın vasiyetine uyup hırkasıyla yüzünü örttü. Halvetin kapısını örttü, dışarı çıktı. Erenler anası Fatıma Bacı, Seyyid Mahmud Hayrani, Karaca Ahmet, Kolu Açık Hacım Sultan, Rasul Baba, Seyyid Cemal, hasılı bütün erenler atlı yaya hep geldiler, ağlaştılar. Derken bir de baktılar ki Çile Dağı tarafından bir tozdur koptu. Bir anda yaklaştı. Hünkârın dediği gibi bu zatın elinde bir mızrak vardı. Yüzüne yeşil nikap örtmüştü. Altında da bir boz atı vardı. Erenlere selam verdi. Selamını aldılar. Atından indi, doğruca halvete girdi. Kendisiyle beraber içeriye yalnız Sarı İsmail girdi. Karaca Ahmet kapıda durdu. Kimseyi içeriye sokmadı. Sarı İsmail su döktü, yüzü nikaplı er yıkadı. Yanındaki hülle donlarını kefen etti, kefenledi, tabuta koydular. Alıp musallaya götürdüler. Bozatlı er öne geçti, namazı kılındı. Götürüp mezarına gömdüler. Bozatlı erenlerle vedalaşıp atına atladı, yürüdü. Sarı İsmail acaba bu kim? Eğer Hızır ise görmüştüm. Mutlaka tanırım dedi. Koştu ardından yetişti. Yüzünü gördüğün er hakkı için dedi. Kimsin? Bildir bana.
Bozatlı Er Sarı İsmail'in niyazına dayanamadı. Nikabını açtı. Sarı İsmail ne gördü? Karşısında duran Hünkar Hacı Bektaş Veli'ydi. Sarı İsmail atının ayağına düşüp lütfet erenler şahı dedi. otuz üç yıldır hizmetindeyim, kusurum var. Seni bilememişim, suçumu bağışla. Hünkar er odur ki ölmeden önce ölür. Kendi cenazesini kendi yıkar. Sen de var buna gayret et dedi. Bu sözleri söyledikten sonra gözden kayboldu. Osmanlı Devleti'nin bu kadar büyük sınırlara ulaşmasında şüphesiz ki Bektaşi öğretileriyle eğitilen Yeniçeriler en büyük katkıyı sağladılar. Hacı Bektaş'ın yolundan giden bu ordu Avrupa'nın ilk modern daimi ordusu kabul edilir. Yeniçerilere tarihte Hacı Bektaş Veli çocukları da denirdi. Seferlere giderken yanlarında daima Alevi Bektaşi dedeleri eşlik ederdi. İkinci Mahmut bin sekiz yüz yirmi altı tarihinde Yeniçeri Ocağı ile birlikte Bektaşi tekkelerini de kapattırmış, tekkelerin mallarına el koydurmuş, Bektaşi dervişleri merkez dışına sürgüne göndermiştir. Hacı Bektaşi Veli Dergahı Sünni Nakşibendi tarikatı mensuplarına verilmiştir. Minare ve cami gibi bazı ilaveler yaptırılarak burası Nakşibendiliğin öğretileceği bir Nakşi tekkesine dönüştürülmüştür. İstanbul Et Meydanı'nda yedi bin Yeniçeri katledilmiş ve aylarca seksen bin Alevi Bektaşi inanç kaynaklarını içeren kitapları yakmıştır. Böylece yazılı tarihin ekseriyeti yok edilmiştir. Alevi Bektaşi inancı yalnız ve yalnız onu yaşayan insanlarla bugüne kadar gelmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz.